Herkese merhaba arkadaşlar. Size demiştim ki kendimin futbolcusunu şey yapacağım. Demiştim ki sonra da bana abone olanların da futbolcusunu yaratacağım. İlk kişi Çınar Oğuz olacak. Şimdi Çınar Oğuz yazıyoruz. Sonra kendine ileteceğim bunu. Okuldan gelince onu ileteceğim. Şimdi yeteneğini yazalım. Evet arkadaşlar, yeteneğini de yaptık. Arkadaşlar bu arada kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Çınar beni izliyorsan seni de yapıyorum şu an. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle bir şey buldum. Bunu yapacağım. Buna gerek yok. Bunu da yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar buna bakarak yapacağım. Ama aynısını yapmayacağım. Abonelerimden kişileri yapacağım. Bana abone ol ki senin de şeyini yapayım. Futbolcunu.
Arkadaşlar bu arada sizi de yapabilirim. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar şuralara yazıyorum Çınar'ınkini. Sonra bitecek arkadaşlar. Şöyle şu an Eurosunu şu yapıyorum. Evet arkadaşlar, Eurosunu yaptım. Şimdi gücünü yapacağım. Gücünü de yapıyoruz. Ve yaptık gücünü de. Çınar kaç yaşında? Çınar nereliydi? Çorum. Aman Türkiye yapalım ya. Şöyle.
Arkadaşlar bu arada ben güzel yazamıyorum. Yorumlarını da yazın. Şöyle. Şimdi arkadaşlar mücadelesini yapıyorum. Mücadelesi bitti. Sadece yazısını yazıyorum. Şimdi de hızını yazacağım. Hızı kaç olabilir? Şöyle.
Aylin geldi.
Efendim.
Bak annen ne göndermiş.
Ne göndermiş? Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Geldim. Şimdi de boyu galiba 1.28 onun. Onunla 1.29 yapalım. Seneye uzayacak zaten. Çınar yanlış yaptıysam da eve gidince düzeltebilirsin. Yanlış yaptıysam da özür dilerim. Evet arkadaşlar yaptık burada. Şimdi başka bir tane arkadaşımızı yapacağız abone olanlardan. Ama şimdi değil. Şu an arkasına da istediğin bir şey yapabilirsin. Ben senin sayfanı aldım. Vermem gerekenlere koyuyorum Çınar seni. Haberin olsun. Arkadaşlar siz de kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.